Günaydın Eskişehir, üç Haziran günlerden Cuma onda on programıyla karşınızdayız. Bir haftayı daha sizlerle birlikte bitiriyoruz. Haftanın son gününde saatlerimiz onu gösterirken güzel bir Eskişehir sabahında sizlerle birlikteyiz. İlk haberimizle başlayalım programımıza. İstiklal Mahallesi'nde bir tesisatçı dükkanında hırsızlık olayı meydana geldi. Sabah saatlerinde dükkan sahibi e, dükkanını açtıktan sonra kısa bir süreliğine sadece birkaç dakika, dakikalığına lavaboya gitmek adına e, dükkanı boş bıraktı. Bu boşluğu da fırsat bilen bir kişi dükkana girdi, etrafı kontrol etti ve masanın üzerinde duran birkaç el aletini cebine koydu. Daha sonra ise e, masanın üzerinde bulunan bir bilgisayarı alarak montunun içine saklayarak olay yerini, dükkanı terk etti. Dükkan sahibi geri geldiğinde ise durumu hemen fark etti ancak arkadaşlarının ona şaka yaptığını düşündü. Kamera kayıtlarını izlediğinde ise gerçeği fark etti ve durumu ekiplere bildirdi. İstiklal Mahallesi Demirciler Sokak'ta bulunan bir tesisatçı dükkanında dün sabah saatlerinde hırsızlık olayı meydana geldi. Kimliği henüz belirlenemeyen bir kişi, iş yeri sahibi İsmail Arıkan'ın tuvalete gitmek için dükkanını sadece birkaç dakikalığına boş bırakmasını fırsat bildi. İçeri giren hırsız ilk önce masanın üzerinde duran el aletlerini arka cebine koydu. Daha sonra etrafı kontrol eden hırsız masada bulunan dizüstü bilgisayarı montunun altına koyarak dükkandan uzaklaştı. Saniyeler içinde meydana gelen olayın ardından hırsız iddialara göre üç yüz metre uzaklıktaki bir sokaktan da bisiklet çalarak sırra kadem bastı. Tuvaletten dükkanına dönen İsmail Arıkan bilgisayarını göremeyince ilk önce arkadaşlarının şaka yaptığını zannetti. Daha sonra güvenlik kameralarını izlediğinde hırsızlığı fark eden Arıkan durumu emniyet güçlerine bildirdi. Başka bir hırsızlık olayıyla devam edelim. Mart ve Mayıs aylarında Odunpazarı'nda meydana gelen lüle taşı hırsızlık e, olaylarını ekiplerin çalışmaları sonucunda aydınlatıldı. yüz bin lira değerinde lüle taşı çalan iki kişiden biri tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Eskişehir'de farklı tarihlerde gerçekleşen faili meçhul hırsızlık olaylarının aydınlatılması amacıyla İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi'nde özel bir ekip kuruldu. Ekibin çalışmalarında bir Mart'ta Odunpazarı'nda meydana gelen ikametten hırsızlık olayını gerçekleştiren kişinin Y U tespit oldu, olduğu tespit edildi. Ayrıca yirmi dokuz Mayıs'ta yine Odunpazarı'nda bir depoda meydana gelen yüz bin lira değerindeki lüle taşı hırsızlığının da Y U ve U T isimli şahıslar tarafından gerçekleştirildiği tespit edildi. Ekiplerin çalışmaları sonucunda Y U ve U T Odunpazarı ilçesinde yakalandı. Çalınan lüle taşlarının tamamı ele geçirilerek sahibine teslim edildi. Hırsızlık şüphelisi Y U ise çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Kadınlarla devam edelim, el emeği ürünleriyle devam edelim kadınların. Tepebaşı Belediyesi Belde Evleri kursiyerlerinin el emeği ürünler, ürünleri görücüye çıkmaya hazırlanıyor. Kent genelinde yirmi bir belde evinde kadınların yapmış olduğu ürünler el emeği sergisinde e, görücüye çıkacak, beğeniye sunulacak. Tepebaşı bölgesinde yaşayan vatandaşların daha iyi hizmet alabilmesi, talep ve şikayetlerin yerine getirebilmesi amacıyla belirli noktalarda oluşturulan belde evlerinden genç yaşlı, kadın erkek ve çocuk binlerce vatandaş eğitim, hobi, spor ve müzik kurslarından ücretsiz olarak yararlanmaya devam ediyor. Belde evleri iki bin bir yılından bu yana gerçekleştirilen kursların yanı sıra katılımcıların el emeği ürünleri ürettikleri sergilenmesi için de ev sahipliği yapıyor. Kursiyerlerin katıldıkları birçok branştaki kurslarda öğrendikleriyle ellerinden çıkan ürünler yirmi üç Mayıs on üç Haziran tarihleri arasında belde evlerinde sergilenmeye başladı. Sıradaki haberimizle devam edelim. Kent Park plajı bugün itibariyle Eskişehirlere ve tüm turistlere, yerli ve yabancı turistlere kapıs-, kapısını açtı. Tüm hazırlıkların yapıldığı ve aynı zamanda can kurtaranların da görev yapacağı plajda e, giriş ücretleri de belli oldu. Biliyorsunuz sıfır altı yaş grubu e, çocuklar ücretsiz, ancak e, yetişkinlerde fiyat ise elli T L olacak. Havuzlara giriş ücreti ise yetmiş beş T L olarak belirlendi. Büyükşehir Belediyesi'nin kent halkı ile şehir dışından gelen turistlerin büyük beğenisini toplayan ve yaz boyunca büyük ilgi gören yapay plajda iki bin yirmi iki yaz dönemi sezonu üç Haziran itibariyle başlıyor. Tüm hazırlıkların tamamlandığı Kent Park'ta üç yüz elli metre uzunluğunda ve olimpik havuzları da bulunan yapay plaj, hava sıcaklıklarının yüksek seyrettiği bugünlerde misafirlerine serinleme keyfini yaşatacak. Can kurtaranların da görev yapacağı plajda yetişkinler, sıfır altı yaş arası çocuklar için ücretsiz olan tesiste yetişkin giriş ücretinin elli T L, tesis içerisinde bulunan havuzlarda ise sıfır altı yaş çocuklar ücretsiz, yetişkinler için ise giriş ücretinin yetmiş beş T L olduğunu belirtti.
Evet, havaların sıcak seyrettiği şu günlerde biraz olsun nefeslenmek, serinlemek isteyen vatandaşların tercihi bu yılda Kent Park içerisinde yer alan yapay plaj olacak. Bugün itibariyle de tüm misafirlerine kapılarını açtı plaj. Sıradaki haberimize geçelim. Eskişehir ve sosyal hayatının ölümsüzleştirmesi adına düzenlenen Kadrajımdan Eskişehir fotoğraf yarışmasının sonuçları belli oldu. Yarışmaya tam iki yüz doksan bir kişi bine yakın fotoğrafla katıldı. Büyükşehir Belediyesi ve Eskişehir Fotoğraf Sanatı Derneği işbirliğiyle düzenlenen Kadrajımdan Eskişehir adlı fotoğraf yarışmasının kazananları açıklandı. Düzenlenen yarışmaya iki yüz doksan bir kişi toplamda bine yakın fotoğrafla başvuru yaptı. Başvuruların tamamlanmasının ardından seçici kurulu oluşturan Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Deniz Kaplan, Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi Başkanı Iraz Bayındır, EVSAT Yönetim Kurulu Başkanı Alper Meranezlioğlu, EVSAT Yönetim Kurulu Üyesi Semra Bayar ve Anadolu Üniversitesi Öğretim Görevlisi Gökhan Deniz Dinçer tarafından fotoğraflar değerlendirildi. Kurulun değerlendirmesi sonucunda Abdullah Kara birinci olurken Ayla Bağ ikinci, Mehmet Müsebbi Ergin ise üçüncü oldu. Sıradaki haberimizle devam edelim. Bugün üç Haziran Dünya Bisiklet Günü. Bu kapsamda da Eskişehir Bisiklet Takımı sporcuları güzel bir etkinliğe imza attılar. Eskişehir'den İzmir'e bisikletle bir yolculuk gerçekleştirdiler. Bisikletçilerin yolculuğu ise bir gün sürdü. Eskişehir Bisiklet Takımı sporcuları Yasin Ekici ve Metehan Asar, üç Haziran Dünya Bisiklet Günü çerçevesinde pedal çevirerek Eskişehir'den İzmir'e bir günde ulaştı. Çevre dostu ve sağlıklı ulaşım aracı olarak bisikletin kullanımını teşvik etmek amacıyla üç Haziran Birleşmiş Milletler Günü Milletler Genel Kurulu tarafından Dünya Bisiklet Günü ilan edildi. Türkiye'de ve dünyada çeşitli etkinliklerle kutlanan Dünya Bisiklet Günü çerçevesinde Eskişehirli bisiklet sporcuları ilginç bir etkinliğe imza attı. Eskişehir Bisiklet Takımı sporcuları Yasin Ekici ve Metehan Asar dört yüz on altı kilometre pedal çevir dört yüz on altı kilometre pedal çevirerek bir günde Eskişehir'den İzmir'e ulaştı. Sokaklardaki can dostlarımızla devam edelim. Tepebaşı Belediyesi'nin öncülüğünde birçok kurum, S T K ve gönüllü kişilerin işbirliğiyle hazırlanan Can Dostum projesi hayata geçmeye hazırlanıyor. Projenin amacı ise sokaktaki canlarımızın sorunlarının tespit edilmesi, bu sorunların ele alınması ve tabii ki de çözüme kavuşturulmasını e, amacını yürütüyor proje. beş Haziran günü de Atilla Özer Karikatürlü Ev'de yapılacak etkinlikler ile proje başlayacak.
Tepebaşı Belediyesi sokak hayvanlarının yaşam şartlarını iyileştirebilmek adına örnek çalışmalara devam ederken kentteki sivil toplum kuruluşları ve gönüllüler ile işbirliği yapmayı da sürdürüyor. Hayata geçirilen Can Dostum projesi kapsamında birbirinden renkli etkinlikler gerçekleştirilecek. Proje, onlar da tıpkı insanlar gibi doğanın bir parçasıdır. Onlar dostumuzdur. Dostlarımız yalnız değildir. Sen varsın, ben varım, biz varız sloganı ile birçok paydaşı bir araya getiriyor. Bu kapsamda Atilla Özer Karikatürlü Evi önünde beş Haziran Pazar günü saat on altıda düzenlenecek etkinlikler konseriyle başlayacak. Ardından çocuklar için keyifli etkinlikler düzenlenecek. Program alanında bu proje katılımcısı S D K'lar da standları ile yer alacak. Evet, sokaklardaki dostlarımız, can dostlarımız unutulmuyor ve hayata geçen Can Dostum projesi ile de e, sorunlarına çare bulmak, onların hayatlarını kolaylaştırabilmek adına projeler, çalışmalar devam edecek. Biz de bireysel anlamda her zaman bir şeyler yapabileceğimizi lütfen unutmayalım. E, yaz aylarındayız. Havaların çok sıcak olacağı günler olacak. Bizim bile zorlandığımız anlar olacak. Onların da bugünlerde zorlandığını unutmayalım ve evlerimizin, iş yerlerimizin önüne bir kap su koymayı unutmayalım. Bu küçük ama etkili yöntemlerle onların hayatlarını biraz olsun kolaylaştırabiliriz. Evet, bu haftalıkta ve bugünlükte onda on programını noktalandırıyoruz. Pazartesi tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.